Bütün dağıttığımız hayvanları çiftlik yapsaydık, daha yani bir araya toplamış olsak 2450 baş hayvan.
Olduğu için arkadaşlarımız kısa ve öz şekilde tabii ki müsaadeniz olursa
Tabii tabii. Oluyor mu?
oluyor.
Yok ya, günübirlik oluyor. Yani devamlı sabahtan akşama da düşüneyim size ne yapabileceğimizi. Ama öbür şey şimdi PTT bize ait değil.
Evet, bakanımızın bilgisi var.
Tamam mı? Sağlık da bize ait değil. Ama bir doktoru getiriyor. Yani bir şeyler oluyor. Yahut parasını alıp bir şeyimiz olabilir belki. Ne deniyor ona şu? Asfalt 63 kilometre. Beton yol, bu emülsiyon. Beton yol 10 kilometre. Sıcak asfalt 10 kilometre. Yeni yol açma 49 kilometre. Stabilize yol 677 kilometre. Reglaj 1592 kilometre. Hendek temizliği 1109. Asfalt yama 3185. Yağmur suyu hattı 3834 metre. Taş duvar yapım işi 158 metreküp. Yani bunlar yapılanlar. Tamam mı? Şeyde de onun dışında da Oski'nin yaptı.
Sayın Bakanım, Oski'nin
45 artı 15 60 milyon lira.
Oski'nin hariç.
Yani 60 milyon. Yani 4 milyon yatırım yapılırken biz 60 milyon, 15 kat fazla. Anlatabiliyor muyum? Hani bazen diyorlar Büyükşehir ne yaptı, ne etti? Büyükşehir, bizim yaptığımız bu. Ordu'nun 772 tane muhtarı var. Seyfettin özel bir programı var. Teker teker herkesin ne istediği, ne yaptığımız orada. Dolayısıyla ben tabii sizle görüşmeye geliyorum, gidiyorum ama yani ayrıca da bir arkadaşımız sabah akşam 24 saat bu çalışmaları yapıyor. Onun için ihtiyacınız olduğu zaman burası sizin eviniz. Ben de zaten tereddütsüz gelirim. Orada daha da sık. Efendim? Geleceğim yani. Geleceğim, tamam mı? Bunu da böyle bilin. Bunun dışında da tabii ki geldiğinize ben teşekkür ediyorum. Yani işte yolunuzu yapan burada, muhtarlık çalışmaları burada. Diğer zaten hepsi elimizin altında. Bu çalışmaları da birlikte yapmamız mümkün. Onun için ben tekrar hoş geldiniz diyorum ve orada da Roma'yı, İsviçre'yi, Fransa'yı konuşuyoruz. Yani bizim yaptığımız çalışmalar
Mahallemiz var bizim, yani Salman bölgesinde. Yaklaşık da 10.000 nüfusumuz var.
güzel.
Çaralağına sizin döneminizde merkeze kadar asfalt çalışmamız geldi. Su çalışmamız yapıldı. Öncelikle size bunlar için çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.